Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bonetale bütün her şeyi nasıl açacağınızı göstereceğim. Mesela shop'ta şu anda mesela buy, hiçbir şey yok deme, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Bütün her şey nasıl açılır size onu göstereceğim. Şimdi klavyemizden bakın, hiçbir yere tıklamıyoruz. C, H, E, A, T ve S yazıyoruz ve cheat codes kısmı açılıyor. Buraya buraya klavyeyle unlock all yazıyoruz bu şekilde. Done diyoruz. Attention, a cheat version of game is activated which we cannot display it. Are you sure diyor ve done diyoruz. Cheat activated diyor. Şimdi quit dediğimizde bu cheat editation oluyor. Yani yine çok bir şey olmuyor ama shop'a giriyoruz. Characters. Gördüğünüz gibi her şey var. Mesela Disbelief Papyrus'u alalım bir. Exit. Play. Şu an mesela Disbelief Papyrus'um var arkadaşlar. Easy. Lan benim dış görünüşüm Sans olarak gözüküyor. Ama ben aslında şu anda Disbelief Papyrus dış görünüşünü değiştirmeyi unutmuşum. Oyundaki şu an her şey açıldı. Her şey. Bakın. Şu şekilde. Oyundaki her şey açıldı şu anda arkadaşlar. Şu an biz Disbelief Papyrus. Oyundaki dediğim gibi her şey açıldı. Ha, oyunun kontrolleri o kadar uzun. Her şey açıldı. Hemen bir daha göstereceğim. Uğraştım. Dediğim gibi arkadaşlar her şey açıldı. Bak, her şey. Hemen gösteriyorum bir daha. Hızlıdan bir Disbelief Papyrus'u göstermek için yapmıştım. Yani hiç uğraşmanıza gerek yok bu şekilde. You won. You earned 5 XP. XP'nizde veya aldığınız goldlarda falan hiçbir değişiklik olmuyor arkadaşlar. First character unlocked diyor da yani biz aldık sonuçta. Bu video kısa olsun. Hızlıca bir tane yani günlük videomuzu eksik etmeyelim diye yapıyorum. Bak. Ayrıca dükkanda artık köpek gözüküyor. Tek farklar bunlar. Mesela skins, skins for Frisk. Bakın hepsi var. Hepsi. Storage, Chubby falan, Vampire Skins. Burada Undyne şeyler var. Under ne var?
Easter egg'ler falan. Hani burada bir sürü şey var. Maps'lerden mesela şey var. Şurada Minecraft var. Her şey açılmış. True Laboratory falan da var. Ataks'tan bunlar da var artık. Mesela bunu yapabilirsiniz. Ya da bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Her şey açıldı. Gördüğünüz gibi bu videodan bu kadar olsun. Hızlıca bir göstermek istemiştim. Günlük videomuz eksik olmasın diye. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.